Hoşt! Nerede kalmışsan Haydar?
Anca gelmişem vilayetten. Daha çiftliğe gitmemişem.
Görmüş mü sen babamızı?
Beter hastadır babamız Güllüşan. Hiç iyi değildir gidişatı.
Vah! Yüzünü görebilsem!
Ağamdan izin alam, gideceğim gene.
Babamın ellerinden öpmüşem. Güllüşan iyidir diyesen.
Güllüşan.
Güllüşan kurban sana!
Kahya emmi dey ki...
Mezara gire o kahya emmi! İstemiyi dememiş mi sen?
Demişem ya... Emme dey ki...
Kara toprağa girerem ona avrat olmam! Döye döye avradını küt etti deyyüz! Şimdi de beni mi istiyor? Konuşmayasan onunla!
Kız Güllüşan, nere kayboldun gene? Boyu devrilesice!
Geli yanay, geli, damdadır ha!
He.
Vakkas, askerliğini bitirmişsen. Sıra evlenmeye gelmiştir, he mi?
Hele soluk alak.
Soluk alması kalmış mıdır? Sedef'in yangını köyü tutmuştur Zara. Başlık da düşüktür. Anası değil ki.
Ne bilem anam, görüyorsun işte! Başlığı düşük de olsa nereden bulak?
Parayı bir kalemde mi istiyorlar sizden? Bir konuşun.
Topraklarımızı alak hükümetten. İş evlenmeye kalsın, kolay.
Kolay olur muymuş? Hem sen evlenmeyecek misin hala, kart kazık?
Gönlümün şehirde düğümlendiğini enine boyuna anlatmışım ya. İlkin şu toprak işini düze çıkarmalı.
Hele salak Müslüme! Size toprak mı verecekler belliysen? Sen delirmişsin ey oğul! Fıkaraya el uzatıldığı nerede görülmüştür?
Hemin ağamız değildi ki!
Ağamız batar.
Doğru konuş Müslüm!
Ben hep doğru konuşayım aney. Ondan sevmişsiniz beni.
Nasıldır baban?
Hastadır ağam.
Vah vah, şifalar olsun! Gelen giden?
Olmamıştır ağam.
Uçan kuştan bile haberim olacak.
Emrin can üstüne ağam.
Ne hükümetten, ne köyden, ne şehirden, hiç kimse soğulmayacaktır toprağıma.
Emri can baş üstüne ağam.
Vurun, ateş açın! Hiçbir kimseden korkumuz yoktur, bilesiz!
Korkumuz yoktur ağam. Görmüş mü sen bacıyı ha? Konuşmuş musun?
Görmemişem Kahya emmi.
Yanaşamayam o eve. Biliysen, Güllüşan da korkuyor. Vakkas da gelmiş.
Ne korkuyorsunuz kevvatlardan? Biz öldük mü? Ona gül gibi bakacağım diyesen. Hiç ayrılmayacaksınız iki kardeş bundan sonra diyesen ona.
Kahya!
Buyur ağam!